Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Hmm, sizin bir muradınız olacak. Dipte böyle dört nala giden bir atınız var. Yani çok istediğiniz bir şeyi elde edeceksiniz diyebilirim. Ama bunun için de biraz emek vermişsiniz zaten. Hemen böyle kucağınıza hop diye düşmemiş. Ama böyle e, bu muradınızın olduğunu göreceksiniz ve sizi bu çok çok mutlu edecek. Evet e, sevgili arkadaşlarım, böyle e, bir yolunuz var ama e, yolun ucunda duran da bir kısmet var. Bir e, parayla mı ilgili, maddiyatla mı ilgili bilmiyorum ama bu yol e, böyle belki de bir terfiniz, bir atamanız bununla da ilgili olabilir. Bu yol e, gerçekten e, bir başarıya gidecek bir yol gibi diyebilirim. Yani e, bu şekilde görüyorum. E, çünkü bir başarı görüyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, uzun süredir böyle canınız sıkkın, bunalmış gibisiniz. Sanki böyle e, arkanızda bir deniz duruyor ama böyle sıkıldığınız, bunaldığınız bir ortam mı var? Hani böyle bir rahatlamak mı istiyorsunuz? Hani e, ama bu deniz de her zaman refahı, ferahı, rahatlamayı, olan sorunları halletmeyi, yani e, demek ki e, böyle sıkıntıdan sonra bir rahatlama olacak diyebilirim. E, sadece bir dil çıkmış arkadaşlar. Böyle birisinin bir lafı, bir sözü birazcık canınızı sıkmış, kalbinizi kırmış diyebilirim. Dil çıktığı zaman e, çok konuşmayı da temsil eder ama susmayı da temsil eder. Hani suskunluğu da, yani ya konuşsa da her şeyi halletsek ya da konuşabilsek dediğiniz bir şey de olabilir. Ya da birisi o kadar konuşuyordur ki artık yeter ya dediğiniz bir e, şeye getirmiştir sizi. Ya da bu dediğim gibi bir suskunluğu da e, temsil eder. Onu söyleyebilirim. Evet, burada şöyle söyleyeyim size. İki erkek var arkadaşlar. Karşılıklı bir konuşmaları olacak bu iki erkeğin. Bir anlaşma, bir sözleşme gibi olabilir ama bu iki erkek sanki böyle hayatlarını değiştirmeye çalışan insanlar gibi. Artık sırt sırta veren kardeşler olabilir, arkadaşlar olabilir, bilemiyorum. Ama böyle bir şeyleri değiştirmeye çalışan, çünkü birbirlerine kuvvet veren iki insan gibi diyebiliyorum sevgili dostlarım. Bir kısmetiniz, bir nasibiniz kapıya kadar geliyor. Böyle kapıyı açsanız içeri alacaksınız bu nasibinizi, kısmetinizi. Demek ki çok yakın zamanda parayla ilgili, işle ilgili, aşkla ilgili güzel değişik bir gündeminiz olacak diyebilirim.
Yani hanenizin içinde biraz böyle kara bulutlar gördüm. Artık bilmiyorum eşler arasında mı, anne, baba, çocuklar mı? Böyle birazcık böyle e, canınız sıkkın gibi. Yani böyle e, bilmiyorum da e, inşallah kısa zamanda bu sorunu çözersiniz. E, yani canınızı sıkın. Hane dediğim zaman ama sevgili dostlarım ben kalbi de. Yani eğer ki yüreğinizde, kalbinizde bir sıkışıklık varsa bir aşkla, sevgiyle, yalnızlıkla ilgili inşallah bu sorunuz da çok kısa zamanda çözülür. Çünkü e, yuvadır, hanedir, kalptir, kalp desin, haneniz yuvanızdır. Hani sanki böyle görüyorum sevgili dostlarım. Evet, iki tarafınızda iki tane çocuk var. İki çocuk tam ortada duruyorsun. Çocuklar güzel haberdir. Çocuklarla ilgili alacağınız güzel haberdir. İşle ilgili, aşkla ilgili alacağınız güzel haberdir. Yani iki tarafta iki çocuk durduğu zaman eğer hamileyseniz <laughs> ikiz bile bekleyebilirsiniz. İki tarafta iki çocuk duruyor, bilemiyorum. Ya da böyle hamilesinizdir, güzel haberler alırsınız. Sağlığıyla, sıhhatiyle ilgili. Yani böyle şeyler de olabilir ama genelde çocuklar, iki tarafta iki çocuk müjdeyi temsil eder sevgili dostlarım. Evet, müjdeli güzel bir haber alacağınız ve üstünüzde çok güzel bir yarım ay duruyor. Böyle yolunuzu, önünüzü sanki göremediğiniz, işinizle ilgili, aşkınızla ilgili bir olay varsa hani öyle bir şey olacak ki mesela uzun süredir terfi bekliyorsun. Terfi haberin gelir. Ya da uzun süredir bir karar vermeye çalışıyorsundur. Gideyim mi, kalayım mı, bu ilişkiyi yürüteyim mi, bu evliliği yürüteyim mi gibi gibi kararlarla ilgilidir. Ya da e, yani e, bir yere başvuracaksınızdır. Taşınma işiniz vardır, ev tadilatınız vardır. Yani önünü yolunu göreceğim bir sürece bir aydınlanma olacak. Önünü yolunu ışıklandıracak bir aydınlanma var sevgili dostlarım. Evet, e, burada bir evrak var ama bu sanki böyle bir mesaj, bir mektup, bir kağıt, bir e, bilmiyorum böyle yanında da kalem duruyor. Sanki birine bir şey mi yazmak istiyorsunuz? Yani ben kağıt görüyorum, telefonu göremediğim için. Sanki böyle bir mesajla hani döktürüyorsunuz ya da size bir mesaj bekliyorsunuz, bir mesaj gelebilir. Bununla da ilgili olabilir. Bu kağıt, imza, e, yine bilmiyorum bir sözleşmedir, e, bilmiyorum bir yere başvuracaksınızdır. Ya da e, beklediğiniz bir süreç vardır, bu süreçle ilgilidir, net cevabını almakla ilgilidir. Sanki böyle bir gündeminiz var. İnşallah hayırlısı olsun.
Evet. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Vallahi aklında fikrinde sanki böyle olduğun yeri terk etmiş ya da terk etmek isteyen birisi gibi, ama böyle çalışmayla da ilgili olabilir. Çünkü burada bir para var. Böyle üç dört kişinin olduğu bir ortama giriyorsun. Hani böyle bilmiyorum, yeni bir iş, yeni bir hayat, para kazanmaya odaklanmışsın gibi, para, büyük bir paraya sırtını dayamışsın. Yani para olursa gücüm olacak gibi böyle bir takıntın olmuş olabilir. Böyle parayla ilgili bir gündemler var, onu söyleyebilirim. Evet dostlarım, karşı karşıya gelip konuşacağınız bir insan var. Sorularınızın cevabını bulacaksınız, onu söyleyeyim. Sanki birine bir şey soruyorsunuz, yani böyle elinizi de uzatmışsınız. Doğruyu öğrenmek istediğiniz bir şey var. Doğru, doğruyla ilgili bir şeyler var. Sanki sorularınızın cevabını bulacak gibisiniz. Hani artık bu sorularınız ne bilmiyorum, canınızı sıkan bir konum var bilmiyorum ama sorularınızın cevabını bulacaksınız. Evet, burada da bir tek taş var. Böyle bir evlilikle ilgili tek taş, birine evlenmek mi teklif etmek istiyorsunuz ya da böyle birdenbire bozulan bir ilişkiniz mi oldu, nişanınız mı oldu bilmiyorum. Çünkü askıda duruyor. Hani evlenme teklifi de olmamış, evlilik de olamıyor gibi. Böyle askıda ortada kalmış. Ne orada ne orada insan yok, yanında yok. Ortada kalmış bir tek taş. Yani bir bilmiyorum, bir evlilik teklif bekliyoruz, o mu olmuyor? Ya da nişanlandın, sözlendin, evliliğe yakın bir şeyler mi dağılıyor? Bilemiyorum. Sanki onunla ilgili böyle e, ya da bir ilişki, bir ilişki yani siz uzun süredir birliktesinizdir. Evlenme zamanı böyle e, kadının hareket değişmiştir, adamın hareket değişmiştir. Bunun gibi bir gündemde olabilir yani. Evet, e, bir çeşmeniz var. Bereketle ilgili bir akarınız olacak. Küçük bir yatırımınızın büyüdüğünü görebilirsiniz. Bereketle ilgili bir gündeminiz var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bugün sizin için üç tane kart çekeceğim. Lütfen dileğinizi dileyin. Ne dilemek isterseniz, şahısla, işle ilgili, kendinizle ilgili üç tane çekeceğim. Önce melek kartından çekmek istiyorum bir tane. Evet, bakayım diledin mi? Tamam, şimdi bakayım senin için ne diyor. Evet, biz senin için her şeyi yapacağız. Muradın olacak diyor. Sen isteğine odaklan diyor. Sevinçli haberler alacaksın diyor. Yalnız olayın bütününe dikkat et diyor. Yani küçük detaylarda boğulma diyor. Evet, şimdi anahtar kartımız, ikincisi konuşan kartımız. İşte haber var mı, bir yere başvurmuşsundur, kendinle ilgili yeni bir aşk var mı, evliliğinle ilgili, boşanmanla ilgili bilemiyorum. Ne istiyorsan çocuğunla ilgili. Bakayım konuşan kartımız ne diyecek senin için? Vazgeçme, ilerle diyor. Bir isteğin var, isteğinden vazgeçme diyor. Hep umut vardır. Hayatını ve işlerini sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin diyor. İnşallah dileğin, muradın gerçek olur. Evet, üçüncü kartımızı bu, bu da yine Konuşur, içini, ruhunu, karşıdaki insanı konuşturur. Bakalım bu ne der? Evet, bir yere kendine yol açacaksın diyor. Bir yere ayak basacaksın. Koşullara rağmen diyor. Bir fırsatçı olabilir etrafında, dikkat et diyor. Sana rehberlik edeceğiz diyor. E, tevazu sahibi bir insansın diyor. Ama kapıların açık diyor. Artık ne dilediniz bilmiyorum ama bir kişi de sizi rol model alıyormuş. Yalnız bir fırsatçıya dikkat et diyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.